Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yore Geld, Hamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El Eir, Boreda, Habari, Dilam Şvido Bisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha. Ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelir. Onlarla birlikte konuşuruz. Hep birlikte anlatırız. Neyi anlatacağız? Bütün ülkenin beklediği duruşma saatini. Dün sizler de gördünüz, sizler de duydunuz. Bir anda yeni bir operasyon dalgası başladı. En baştan söyleyeyim, bir kere operasyonlara bir gerekçe bulmak, bir kulp takmak amiyane tabirle bu mümkün, bunda bir sıkıntı yok. Nasıl bir sıkıntı yok? Yani işte kimine diyorsunuz ki işte KCK'nın içindeki örgütlenme, kimine demokratik konseyin toplantıları, kimine bilmem ne yapmak, kimine bilmem nerede buluşmak, kimine bilmem nerede bilmem kimle görüşmek. Neyse işte bir şeyler bağlayabiliyorsunuz. Ama sonuçta şu gerçek değişmiyor ki Türkiye'de her gün bir operasyon dalgası büyüyerek devam ediyor ve bunun eşliğinde de insanlar gözaltına alınıyor. O kadar karıştı ki artık bu grup. Tıpkı Ergenekon operasyonları herhalde böyle bütünsel bir ad kullanmakta bir sıkıntı olmayacaktır. Ergenekon operasyonlarında olduğu gibi hani arda arda alınan insanları alt alta diziyorsunuz ve aralarında bakıyorsunuz ki beş benzemez var. Hepsini <laughs> ortaklaştırır gibi görünen bir nokta var. En büyük noktayı biliyorsunuz. Gezi. Yani birilerine göre gezi eylemleri, birilerine göre gezi protestoları. Yo gezi dendiği zaman yeterince can acıttığı için sadece öyle kullanmak bana kalırsa mümkün. Ortaklaştıran nokta bu gibi görünüyor. Fakat sonra bambaşka bir yere geliyor hikaye. Mesela kent uzlaşısı denilebiliyor. Oysa kent uzlaşısı denilen şey hatırlayın geçmişte. Yani iktidarın çok yakınındaki yazarlarında Koalisyon elbette olmayacak. Ama toplumsal bir birliktelik olmak zorunda. İnsanlar mutlaka ama mutlaka yan yana durmak zorunda. İşte onların açısından baktığınızda Erdoğan politikalarına destek verecek insanların bir araya gelmeleri onlara bir isim konması Cumhur İttifakı gibi bir isim konması son derece normalken başkalarının yan yana gelmesi sıkıntı yaratıyor. Çünkü burada asıl olan hikaye birlikte yan yana duran insanların kime karşı oldu? Bugün Türkiye'de herhalde bunu reddedebilecek kimse yoktur. İktidar cenahından da benzer sözler duyulmaya başlandı. Artık daha önce burada konuştuğumuz gibi onlarda da aynı rahatsızlık var çünkü. Yani <laughs> Kastım kesinlikle Bülent Arınç gibi AKP'nin vicdanı olarak görünmeye çalışacağım. Bence AKP'nin vicdansızlığının görünen yüzü Bülent Arınç'ın sözleriyle bunu karşılamak falan değil. Yani toplumda böyle bir Rahatsızlık yarattığı kanısındayım. Zahmet olmuş ya rahatsızlık yaratacak ne var? Estağfurullah buyurun. istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ama böyle baktığınız zaman bile gördüğünüz hikaye şu önümüzde bir seçim olacak. Yani bazıları e, iktidara yakın insanlar burada Erdoğan'ı anayasaya aykırı bir biçimde üçüncü kez aslında dördüncü de oluşturulmuş oturtulmuş hikaye eee. Erdoğan'ı bir şekilde aday yapabilmenin yöntemini kademeli olarak oluşturmaya çalışırken bir diğer grup Erdoğan'ın karşısında çok daha alakasız işte adayın çıkması, adayın görünmemesi, adayın biraz geciktirilerek anlatılması falan filan bütün bunları ortaya çıkarmaya çalışıyor ama bir seçim olacak. Oysa bugün bu gözaltılar ve tutuklamalar aynı süratte devam ettiği müddetçe korkarım seçmen bulmakta zorlanacak insanlar bu sadece muhalefet cenahında oy verecek insanlar için geçerli değil. Erdoğan iktidarını destekleyecek insan bulmakta da zorlanacaklar. Çünkü bu savunulabilecek bir şey olmamanın çok ötesinde daha sıkıntılı bir duruma işaret edebiliyor. İnsanlar kendilerine sıranın ne zaman geleceğini merak ederken bulundukları yönü, yöntemi, içinde bulundukları grubu artık tartmayı bıraktılar. Çünkü bugünün yandaş görünen insanları yarının düşmanı olmak konusunda herhalde çok sıkıntı yaşamayacaklardır. Oturduğu yerden olabiliyor herkes. Dün toplu olarak o kadar ama o kadar çok gözaltı yapıldı ki yani 52 insanın Aralarında işte gazeteciler var, sanatçılar var, ne bileyim bir takım sosyal görüşmelerde, toplumsal barış projelerinde ortaya çıkmış, öne yok olmak, olmuş insanlar var hukukçular var böyle her alandan insan toplanmış durumda ama baktığınız zaman onları bir araya getiren ortak bir zemin bulamıyorsunuz. Dün 10 ilde eş zamanlı operasyon yapılarak 52 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan insanlara bakıyorsunuz işte Emek Partisi'nin yöneticileri var mesela. Dem Parti'den, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi, SHKP'den insanlar var. Halkların Demokratik Kongresi'nden insanlar var. Ama bakıyorsunuz bir yandan ee, Barzani eşliğinde, Tarabani eşliğinde Türkiye bir adı konmamış açılım projesi yürütüyor. Yani sadece halkların demokratik kongresi üzerinden bu olaya yaklaştığınız zaman işte Evrensel Gazetesi'nin neden asla o habere girmediğini çok daha net anlayabiliyorsunuz. Çünkü Van Belediyesi'ne atanan kayyumla bu gözaltıları birlikte açıklayabilmek mümkün değil. Merkezi İstanbul operasyonun 10 kentte yapılıyor. 52 insan gözaltına alınıyor. Ama o merkezin etrafına bir bakıyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanında herkes ama herkes ortak noktaları sadece Erdoğan'ın yönetiminde olmak istememeleri. Bu insanlar bir araya toplanıyor. Hemen gözaltı dalgası başlıyor. Ondan sonra sosyal medyada çok yaygın bir kampanya. Bugün yayın ikinci bölümünde size bir yazı okuyacağım. Hani iktidara hep burada tanımlarken diyorum ya göbek deliği kadar yakın insanlar var. Gazeteciler yani bazıları yani gazeteci sıfatını hak eder bazıları hak etmez tanıdığım bildiğim insanlar var. Hiç tanımadığım hiç görmediğim insanlar var. Ama onları da ortaklaştıran bir nokta var. Ne olursa olsun savunmak zorunda kalıyorlar. Yani muhalefet partilerinden grup toplantısında yapılan konuşmanın içeriğine hiç bakmadan karşısında konumlanmak zorundalar. Televizyon ekranında da aynı şey. Ya da Erdoğan tarafından ortaya çıkartılan ama sonrasında benimle bir alakası yok. Yani tamamen adaletin, yargının işi denilen bu operasyonları canhıraş bir şekilde savunmak zorunda kalıyorlar bu insanlar. Anlamsızlık değişmiyor. Dedim ya dün 52 insan gözaltına alındı. Bir yandan böyle hatır hatır e, iddianameler çıkıyor ortaya. Yıllarca iddianame bekleyen insanlar bir kenarda. Hadi onu bırakın iddianameyi de Kartalkaya'daki o otel katliamının içinden bir sorumlunun kim olduğunu öğrenmeye çalışırken işte bir araştırma komisyonunun içinde ilk cümle şu oluyor. Kardeşim bakın biz burada e, bu olayın müsebbibini ortaya çıkartmak, sorumlusunu bulmak zorunda değiliz. E niye kuruldunuz o zaman? Yani otel yangınlarını araştırma komisyonu mu? Eğer öyle olacaksa yanlış yerde organize olmuş durumdasınız. Mecliste o kadar cayırtı boşuna kopmuş durumda. Ama dışarıda baktığınız zaman gazetecilerle ilgili yürütülen bu operasyonun içinde Halk TV'ye öyle bir bombardıman yapılıyor ki toplanan cezayı alt alta koyduğunuz zaman işte en son özleme de 6 aydan 2 yıla kadar hapis sistemiyle onu da alt alta koyduğunuz zaman 10 yılları bir araya getiren ama sonuçta bu insanlar ne yaptı kardeşim diye sorduğun zaman altı doldurulamayan bir takım e, gerçek olarak gösterilen sanal durumlar söz konusu. Bunu görebiliyorsunuz. Çünkü insanları bu kişileri ortaklaştıran da o duruşma salonunun içinde ortaklaştıran da sadece bugünün iktidarından memnun olmamaları. Demokrasi bu değil. Bunu biliyoruz. Yani demokrasi üzerinden ahkam kesecek durumumuz falan yok. Türkiye'de demokrasinin D'si yok. Ama bakın şu çok tehlikeli bir duruma işaret ediyor ki bütün siyasi partiler bunun karşısında durmalılar. Yaklaşan bir e, cumhurbaşkanlığı seçimi olduğu biliniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Buna ilişkin olarak işte yapacağı o toplantı, kurultay, bütün bunların içinde Cumhurbaşkanı adayı çıkartması. Dün İsmail Saymaz'ın ifadesiyle kurultay tehlikeye girdi, işte iptali için uğraşıyorlar falan deniliyordu. Bugün Abdülkadir Selvi açık açık yazmış. Açık açık diyor ki CHP kurultayı iptal yolunda. Bir muhalefet partisinin kurultayı neden engellenir? Yani oradan çıkacak karardan korkmuyorsanız eğer iktidar olarak buna bulaşmazsınız değil mi? Sonuçta sizin dışınızda bir yapıdır. Yani şöyle düşünün. Buradan partinize yönelik bir eleştiri geldiğinde o bizim iç işimizdir kardeşim karışma diyorsanız eğer o partinin kurultayı ile ilgili bunu yapmamak zorundasınız. Ama hatırlayın bu daha önce de uygulandı. İyi Parti kurulduktan sonraki ki Meral Akşener yani son bir ayda Cumhurbaşkanı yardımcısı oluyor oraya geliyor burada oturacak onu kabul etti bunu reddetti falan denilen Meral Akşener partisine kurultayı toplayamamış. Bırakın kurultayı bir otel toplantısı yapabilmek için o otelin içine girip ışıklarını yaktıramamıştı. O günden bugüne kadar ne değişti? İki yıl geçti. Mayıs ayında 2 yıl tamamlanacak bununla ilgili. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti bu seçimi ve onun ardından başlayan çalışmalarda bir yandan hala o Özgür Özel'in konuşmasının içinde Erdoğan çukurunda yerini bulmak diye kastedilen insan kendisi midir bilmiyorum. Abdülkadir Selvi Emin Kılıçdaroğlu'na söyledi onu diyor ama sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayını iptal ettirmeye çalışan, o kurultaydan bir sonuç çıkartmamaya çalışanların içinde olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Ama o değişen, geçen iki yıllık takvim süresi boyunca Türkiye daha iyiye mi gitti yoksa daha kötüye mi gitti sorusunun cevabı son derece net ortada duruyor zaten. Bir yandan bu sorulara ilişkin, başka sorulara ilişkin cevap ararken bir bakıyoruz ki Soruların cevapları sadece ve sadece iktidar yandaşlarında var. Çünkü sorular zaten onların eliyle oluşturuluyor. Soru çalınması bu ülkede işte cemaatin üzerine bırakılarak ki gerçekten müsebbibiydi o işlerin. Kendileri de söyledi. Hatta yumuşatma çabalarını duydunuz. Ya sadece bu sınava ilişkin söylemişti hoca efendi. Kardeşim öbürküler için söylememişti falan gibi. Abuk sabuk çabalara da girmişlerdi. Ama bugün sorusu olmayan bir takım yanıtlar ortada devam ediyor gezinmeye. Ve insanlar diyorlar ki buradan nereye gidebiliriz? Ben söyleyeyim size buradan hiçbir yere gidilmez. Gerçekten gidilmez. Burada bir siyasi partinin kurultayını engellemek iktidara hiçbir şey kazandırmaz. Çünkü o kurultay engellendiği anda mesela bir olağanüstü kurultay kararı alınarak iş süreç daha da hızlandırılabilir. Erdoğan bunun farkında değil mi? Olmaz olur mu canım? Yüzde bir milyon farkında. Elbette biliyor. Sadece şu anda ekonomik gerekçelerle anlatabileceği tek bir cümle olmadığı için yani en fazla Mustafa Elitaş gibi televizyona çıkıp abuklayabileceğini bildiği için insanların partililerinin bambaşka yönlere kanalize olmaya çalışıyor herkes. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kurultayını tartıştırıyor iktidar. Bir yandan Özgür Özel'in sözleri elbette yorumlanıyor. Deniyor ki işte bir sonraki Cumhurbaşkanı'na darbe girişimi sözlerinden çıkan sonuç Ekrem İmamoğlu'nun adaylığıdır ve Ekrem İmamoğlu'na bir darbe planlandığı söyleniyor. Bir o geniş çaplı bakarsanız aslında öyle düşünmek de mümkün değil. Sonuçta ön seçimin içinden kimin çıkacağını 3 aşağı 5 yukarı elbette biliyoruz. Mansur Yavaş da biliyor bunu bu yüzden katılmıyor zaten bu seçime. Ama oradan çıkacak kişinin Cumhurbaşkanı adayının adayı olarak netleşip netleşmeyeceğini koca ülke bilmiyor. Niye? Ekrem Mamoğlu ile ilgili 5 ayrı dava yürütülüyor şu anda. O 5 ayrı davanın içinde siyaseten yasak getirmek de var. Eğer böyle olursa Cumhuriyet Halk Partisi'ni siz kendi elinizle ittirerek B planını uygulamaya sokmak zorunda bırakacaksınız. O uygulamaya girecek programın içinde artık adayın bir önemi kalmayacak. Sonuçta burada ortaya çıkan gerçeklik toplumsal algı yönünden şöyle tezahür edecek. Burada Erdoğan'ın istemediği insanlardan herhangi bir seçilebilir. Yani o adayın niteliğine geçmişte Kılıçdaroğlu'nun yaptığı adaylık ne sonrasında tartışılan onlar mı bunlar mı? Dün CHP'de ön seçimi açılan aday adaylarının isim listesi hiçbir olmayacak. Hiçbirinin önemi olmayacak. Şu anda iktidar dört nala bir uçuruma doğru koşuyor. Ama kendisiyle beraber ülkeyi de sürüklüyor aynı uçurumun içine. Bir toplumsal kırılma, bir fay hattından bahsediliyordu geçmişte. Artık öyle bir fay hattı yok. Yarıldık göbekten çok şükür. Bu saatten sonra bir fay tartışmanın, o fayın içine işte çimento mu dökelim, başka bir şeyle mi dolduralım diye konuşmanın hiç manası yok. Koca ülkeyi bu fay hattının üzerinden taşımak gerekiyor. Nasıl taşıyacağız bu hikayeyi? Siyaset yoluyla. Şu anda Türkiye'de en çok korkulan kitle işçiler. Yani bir sendika başkanının tutuklanmasının başka bir gerekçesi olamaz. Geçmişte Türkiye'de örnekleri yaşandı. Yürüyüşler yapılırken Zonguldak'tan büyük madenci yürüyüşü başlatıldığında aynı yola gidildi. Ama sonuçta buradan bir çare çıkmayacağı görüldü. Üzerinden bu kadar zaman geçmişken 35 sene sonra bunu tekrarlamanın bir manası yok ki. Buradan yine bir şey çıkmayacak. Çünkü işçilerin sorunları lokal. Ve o insanlar sendika başkanı tutuklandıktan sonra kendi sorunlarından kurtulmuyorlar. Çünkü bu ülkede sorun geçim. Çünkü bu ülkede sorun geçimi de beraberinde getiren adaletsizlik. Ve siz adaletsizliğin üzerine koyduğunuz her tuğla da aslında aşağıdaki kitlesel kaynamayı büyütüyorsunuz. Bir soru daha. Erdoğan bunu da mı görmüyor? Elbette görüyor. Görmez olur mu? Şu anda ekonomik yıkımın bir şekilde gerekçelendirilmesi lazım. Yani nasıl ki bundan 12 sene önce Türkiye'nin çok kötü giden ekonomisinin sorumlusu bulunabilsin diye gezi protestolarının gezinin içi şişirilmiş doldurulmuştu. Ona farklı anlamlar yüklenmişti işte camide içki içtiler benim başörtülü bacımın üzerine işediler falan filan. Bütün bunlar kurulmuşsa şu anda Erdoğan'ın beklediği de o toplumsal karmaşa yaşandı. Bu toplumsal karmaşayı muhalefet körükledi. Ve o nedenle Türkiye'nin ekonomisi çok iyi giderken bunların yüzünden mahvoldu. Oysa gerekçe bu olamaz ki. Çünkü zaten bu toplumsal kaynamanın nedeni insanların iş, ekmek, aş bulamaması. Şu anda çok açık dillendiriyorlar. O nedenle de sendika başkanını içeri aldığınız zaman kitlesel kaynamayı durdurma şansınız yok. Onun bir tane yöntemi var. Mesela asgari ücrete yapılan 22.104 liraya çıkarılması döneminde yapılan artışı güncellemek. Başka çareniz yok. İşte orada Erdoğan iktidar sıkışıyor. Çünkü bir yandan bazıları bunu Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e bağlıyor. Hiç öyle bir şey yok. Alakası yok. Rahat olabilirsiniz. Hiçbir bakanın bu kabinenin içinden. Kabine de yok zaten. Böyle bir kendi başına bir iktidar gücü yok ki. Yani sadece orada Mehmet Bey bugün hesapların başında diye görüldüğü için Türkiye'de Erdoğan dönemi iktidar anlayışından vazgeçilmiş değil ki makam arabalarından, san, hanlar hamamlardan, ne bileyim araç kiralamalarından, alımlardan, diyanete oluk oluk para harcamaktan vazgeçilmiş durumda mı? Hayır. Mehmet Bey şu anda sadece bu işin görünen yüzü. Ama bugün Mehmet Bey gidip yarın Ahmet Bey'in oraya oturması içinizde herhangi biri için tesadüf olabilir mi? Kurultay konuşuyoruz yayının başından beri. Mesela biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hafta sonu yapacağı kurultayı hiç tartışmıyoruz farkında mısınız? Oysa bu kurultayla ilgili daha önce konuşmuştuk. Yani Kartalkaya'daki otel katliamının sorumlusu olarak gösterilen bakanlığın denetimsizliği nedeniyle yaşandığı söylenilen bir durumda Turizm Bakanının değişeceği söyleniyordu. Adres orası gösteriliyordu. İşte kabinede bir revizyon yapılacak, parti yönetiminde, meclisteki grup yönetiminde bütün bunlar değişecek. Şimdi insanlar farkında mısınız bilmiyorum ama bakan toto bile oynamıyorlar. Çünkü herkes artık öğrendi ki Erdoğan'ın çıkışları nedeniyle öğrendi. Kabinede birinin çalışmasının bir manası yok, özel bir görevi yok kimsenin. Hiç. Çünkü onların tek başına iktidar temsil yeteneği yok. Geçmişte de böyleydi, şimdi katmerlenerek gidiyor bu hikaye. Türkiye'de ne olup bitiyorsa bakanların atanması da dahil bir tek kişi biliyor bunu. Bir tek kişi karar veriyor. Diğerleri de o karara riayet ediyor, uyuyor sadece. Kalanı, kalanı kendi içinden gidiyor zaten, devam ediyor. Ama siz bunu yaparken iktidarınız bu anlamıyla bu kadar kirlenmişken dışarıdan bakıldığında kardeşim bunlar yok aslında denilirken bir de muhalefetin altına böyle dinamit koyup onu uzaktan böyle fitilini iyice uzatarak yakmaya çalışırsanız patlamanın sonunda kimin sıkıntı yaşayacağını halk görüyor zaten. O toplumsal kaynamanın çözüme ulaştırılabilmesinin iki tane yolu var bir ekonomide ekonomik düzelme demiyorum öyle bir şey olamaz. Yani ekonomi öyle bir şey değildir. Bugünden yarına bir yerinden bir kaldıraç sokup yukarı çektiğiniz zaman yani kaldıracağız aşağı basın. Ekonomiyi yukarı kaldırdığınız zaman düzelmez hiçbir şey. İkincisi de adalet. Adalet konusunda atabileceğiniz adımlarında bir tane gerekçesi var. Böyle saçma sapan gözaltılar tutuklamalar yapmamak. 52 kişi diyorum ya. Yani. Nasıl büyük bir suç örgütünden bahsediyoruz ki içlerinde böyle parti temsilcileri var, gazeteciler var, sanatçılar var, şarkı türkü söyleyenler var. Bu insanların bir araya gelme gerekçesi ne olabilir? Toplumsal anlamda bunu anlatmakta zorlanan bir Erdoğan var artık. Geçmişte bunlar yapıldığında mesela cemaat operasyonları sırasında Ergenekon'da, Balyoz'da şunda bunda bütün bunlar yapıldığında ortaklaştıran bir şey vardı. Deniyordu ki işte bunlar devleti yıkmaya çalışıyorlar. Şimdi hani burada devleti yıkmaya çalışan insanlara baktığınız zaman mesela sadece sanat alanında çalışan bir menajer devleti yıkmaya çalışıyorsa öyle bir devletten zaten kimseye hayır gelmez ki. Yani bir menajer bir devleti yıkabiliyorsa o zaman o devlet olmamış demektir zaten. Ya da diğerlerine bakın insanlara hatta geçmişten kıyaslayarak gidelim. Geçmişte mesela MGK genel sekreteriyle eş zamanlı olarak Türkiye'de kadın pazarladığı söylenen, fuhşa aracılık ettiği söylenen biri gözaltına eş zamanlı alınıyordu. Cemaat bilerek yapıyordu bunu. Torbanın içindeki isimleri o kadar karıştırıyordu ki herkesin kafası da aynı şekilde bulaşık süngerine dönsün, insanlar anlamasın ne olduğunu. Ama onların bile zemininde devleti yıkmaya teşebbüs gibi bir platform oluşturulmuştu. Bugün yok altı boş bunun. Hepsi saçma sapan. Hepsi gidiyor şu anda ve insanlar nereye gittiğini bilmiyor bu hikayenin. Yarın kim olacak bilmiyoruz ki. Hani dün gazete pencere soruyordu ya sıra kimde diye. Bilmiyorsunuz ki dün gazete pencere çıktığı zaman sıranın bu 52 kişide olduğunu bilmiyordu. Belki yarın 104 kişinin kim olduğunu da bilmiyoruz şu anda. Ya da 500 kişinin ya da 3 kişinin fark etmez. Ama hepsinin temelsizliği toplumun gözünün önünde oluyor şu anda. Ve siyaseti tıkayarak AKP Erdoğan şu anda kendine bir oyun alanı açtığını düşünüyor olabilir. Biten siyaset kendi oyun alanını daraltıyor aslında. Bunun içinde insanlara anlatacak sorununuz. Zelenski Türkiye'de Ankara resmen böyle ayağa kalkmış durumda. Ankara'da 25 metrede bir polis var. İşte kaldığı otelin etrafı insanüstü çevrilmiş durumda. Ama dün yapılan basın toplantısına bakın. İncir çekirdeğini dolduracak bir tane cümle çıkartın bana orada. Siz böyle bir operasyona kalkıyorsunuz. İşte Zelenski gelsin biz barış zemini olabilecek en uygun ülkeyiz. Gelsin gitsin falan filan diyorsunuz. Aynı anda Suudi Arabistan'da bir toplantı oluyor. Sizi sallayan yok orada. Üstelik sorunun asıl kaynaklarından bir tanesi Ukrayna devlet başkanı yanınızdayken onun çağrılmadığı toplantıda insanlar bir sorun çözüm platformu tartışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı çıkıp daha önce seçimden önce söylediği gibi hani son kez harçlığını alıyorsun bir daha sana zırnık koklatmayacağım dediği Zelenski sallamıyor. Sizi de sallayan yok ki. Orada bir toplantı yapılıyor. Geçmişte de yapıldı. Bir ay önce de oldu. İki ay önce de oldu. Hiçbirinde yoktunuz ki siz. Münih'te koskoca bir güvenlik konferansı toplanıyor. Dünya geleceğine güvenlik anlamında karar vermeye çalışıyor. Siz içinde yoksunuz. Konuşulanlar içinde yoksunuz. Ve bir basın toplantısı yapıyorsunuz. Kimse umursamıyor bu basın toplantısı. Biz iki gün önce burada yine yayında konuştuk. İktidar şakşakçısı gazeteler Türkiye'nin yeni teknolojilerinden bahsediyordu biliyordunuz. Biliyorsunuz. E, i̇kinci gün haber olmuyor ki bunlar. Anlatılan hikayenin artık içi doldurulamadığı gibi bu saatten sonra yeni hikaye uydurmakta da zorlanıyor Erdoğan ve yönetimi. Karşılığında da ben bir hikaye uyduramıyorsam dışarıdakiler de konuşmasın diye anlamsız bana kalırsa hani metodolojik olarak da çok saçma bir yöntem seçiyor ve onun gittiği yeri de insanlar baktığında görüyor diyor ki ne bu yani siz dün aldığınız 52 insanla toplumda gerçekten bir tedirginlik yarattığınızı düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz çünkü burada bu gözaltılara konu olan insanlar zaten toplumun işte olağan şüpheli olarak görsün diye önüne konulmuş insanlar. Bunlar şaşırtmıyor. E peki bu saatten sonra çıtayı nereye koyacaksınız? Kim gidecek? Yani kim alınacak oradan? Ne bileyim ya yani bir siyasi mi? Ümit Özdağ'dan sonra başka bir siyasi, başka bir partinin genel başkanı mı? Potansiyel cumhurbaşkanı adayı mı? Ekrem İmamoğlu mu? E bunun Erdoğan bir çözüm olmayacağını biliyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nu öyle bir şekilde gözaltına alırsanız eğer yani siyaseten yasaklayıp cezaevine atarsanız bir şiir okuduğu için üstelik çok uzun süre bunun promosyonunu yaparak Cumhurbaşkanlığı yolunu kendine belediye başkanlığından açmış Tayyip Erdoğan'dan çok daha fazla fersaf fersa ilerlemesine sadece İmamoğlu'nun değil en son yerel seçimlerde iktidarın üzerinden silindir gibi geçmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin de önünü açarsınız sonuna kadar. Ve siyaseten bu saatten sonra artık okunacak tek bir cümlesi kalmaz. Ne AKP'nin ne bugün AKP'ye yanlayan zihniyetin. Siz burada KCK içinden e, o yapılanmanın içinden insanlar aldığınızı söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki yani özür dilerim KCK diyorum Halkların Demokratik Kongresi'nden, HDK'dan, e, öbür yandan bir Kürt sorununun çözümü için Hüdapar'ın desteklediği, düzenlediği, oluşturduğu bir konferans üzerinden Türkiye kırılıyor. En büyük kırılma AKP içinde yaşanıyor. Erdoğan artık kontrolü tamamen kaybetti. Sadece günlük çalışmalarla götürebildiğini düşünüyor. Sadece hani bugün içinde ne yaparız Nereye kadar gideriz? Ondan sonrasını nasıl toparlarız? İşte hal böyle olunca da bütün ülke duruşma saati bekliyor. Herkes. Ne zaman alınacak? Ne zaman göz altında? Ne zaman bu tutukluluğa çevrilecek? Eee iddianamesi ne kadar hızlı hazırlanabilir? Ya da hazırlanmayıp cezaevinde çürütülür mü? Ama artık bunun insanlar üzerinde bir tedirginlik yarattığını falan düşünen varsa vazgeçsin bu düşünceden. Çünkü bu iş sıradanlaştığı müddetçe insanlarda o planlanan, istenen korkunun yaratılması da imkansız hale getiriliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Bugün konuştuğumuz konuda olduğu gibi hayatta farklı pencerelerden bakıyor olsak da ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunuyorsunuz. Bu çok kıymetli. Gerçekten çünkü unutulan, unutturulmaya çalışılan demokrasi dediğimiz şey tam da bu işte. Biz aynı olamayız. Önce bunu kabul edeceğiz. Ama ortak bir gelecek hayali kurabiliriz farklılıklarımızdan vazgeçmeden ve bunu yaparken farklılıkları etrafına ket vurarak önce sınırlayan sonra doğruyarak küçülten kimler varsa onları siyaseten tasfiye ederek gidebiliriz. Çünkü demokrasi dediğim şey tam da bu işte. Korkulan da bu tam olarak. Onu yapabilmenin yolu da aynı cümlenin etrafında buluşmak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyebilmek. Bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim eğer uygunsanız o yayına e, beklerim. Değilseniz haftanın tam göbeğine geldik, ortasındayız. Bundan sonrası daha sonuna doğru gideceği için yarın sabah saat dokuzda ölmezse kalırsam burada Gelirseniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.